Ulan şöyle uyanalım bakalım oğlum, var ya bugün de çok garip bir gün olacak gibi oğlum ya. Of ya valla bütün işler güçler bugünü buldu ya. Her neyse hemen şöyle bir işe güce koyulalım çünkü daha yapmamız gereken milyonlarca iş var ya. Hemen şöyle bir koyulalım bakalım bütün işlere. Bugün borcun abi son günü ya, son günü. Bugün de yetiştiremezsem evi elimden alacaklar ya abi. Ne yapacağım bilmiyorum ama bir şeyler yapmam lazım ya. Evi kaptırmamam lazım oğlum. Bu ev bana yadigar lan. Her neyse bu evi satmayacağım oğlum. Gideceğim pazarda mazarda ürün falan satmaya başlayacağım. Bir şekilde o parayı kazanacağım. Evet arkadaşlar, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün evimin son günü arkadaşlar. Şöyle bir tane mesaj geldi. Merhaba KM. Eğer borcunuzu ödemezseniz bugün evinizi zorla alacağız demiş. Maalesef bunu yapmak zorundayız. Yarına kadar vaktiniz var. Borcumuz da arkadaşlar sadece 50 TL. Ama arkadaşlar bende gerçekten 50 TL yok. Hatta bakayım kaç para var. Arkadaşlar bende hiç para yok ya. Şöyle bakayım be. Sadece arkadaşlar gizli bir tane yerim var. Dur bakalım, dur. Bu dedemin bana bıraktı arkadaşlar gizli bir miras. Hemen buna bir gidip bakmak istiyorum. Abi nerede acaba ya? Ben daha önce hiç buna bakmadım ama böyle bir şeyin olduğunu biliyorum. Şöyle bir gidelim bakalım pusula ne tarafı gösteriyor. Aha, pusula bu tarafı gösteriyor. Tamamdır, şurayı bir kazalım. Evet, şurada bir tane gizli şalter var. Gizli şalter ne tarafı açacak bakalım be. Hop, evet gizli şalter şu tarafı açtı. Şöyle şunu bir kıralım bakalım. Tamam değer. Bakalım bir. Evet, sadece 5 TL bırakmış dedem bana ya. Ulan bıraka bıraka bu kadar mı bıraktın dede be? Arkadaşlar vallahi sadece 5 TL var. Hadi bakalım, her like bana bir destek arkadaşlar. Bana bir destek olun. Bakalım başka ne bırakmış? Oo, bir şey söyleyeceğim. Bir tane daha pusula var. Dur bakalım. Şunları bir bırakalım bir. Ondan sonra geri döneceğim ben bir eve. Oğlum lan bir şeyler daha buldum orada ben ama. Her neyse bir dakika, onları da bir alacağız bakalım. Şöyle alalım. Tamamdır, toprağımızı alalım. Güzel. Oğlum bir şeyler falan buldum ama. Dur bakalım ne taraftan gidelim. Şuradan gidelim. Sizler de arkadaşlar like atın ve kanala abone olun, aramıza katılın. Şimdi bakalım be. Nerede? Evet, şurada bir tane pusula ve şey var. Dur bakalım şurayı bir kapatalım. Tamam, burası aklımızda. Şimdi 5 TL kaldı, 45 TL. Ulan ya arkadaşlar bakalım burada ne yazıyor? Dedem galiba not yazmış. Kaan'cığım merhaba, ben senin dedenim. Eğer bu parayı zor gününde olursa kullanırsın. Eğer çok zor, zor durumdaysan bu pusulayı da kullanabilirsin. Seni güzel bir yere getirecek demiş. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, dedem ne yazmış oğlum böyle? Bir dakika. Şöyle bakayım mı? Pusula ne tarafı gösteriyor? Oğlum dur ya, of ya, dedem yine bana troll yapmış olabilir ya. Her neyse şunları bir şu tarafa bir koydum. Tamamdır. Şimdi ben de gidip kendi pazarımı kuracağım oğlum. Ben de gidip kendi bir tane pazar kuracağım. Görürsün oğlum, mükemmel bir şey yapacağım ya. Dur bakalım. Hatta ne yapacağım biliyor musun? Elbiselerimi satacağım. Şöyle hop, tamamdır. Hatta aynen burası olsun orası. Çok güzel bir tane kendime pazar açacağım oğlum. Çok güzel, hem de elbise melbise falan satacağım. Çok güzel bir satış yeri olacak. Şöyle hop, tamamdır. Şimdi şuradan şöyle güzel. Ve Şöyle bir tane de koyduk mu? Tamamdır. Ondan sonra şu tarafa şu tarafa koyalım. Ve şu tarafa da koyduk. Lan ne oluyor? Bir dakika, şu tarafa. Lan oğlum ne oluyor? Yanlış koyuyorum ha. Tamamdır. Aa, böyle mi olsa acaba? Yok ya, böyle olmaz. Şunları bir kıralım. Evet, pazarımızı kurduk. Şimdi pazarda kendi elbiselerimi falan satacağım. Oğlum baksana, şuradaki adam çok acayip para kazanıyor arkadaşlar. Buradaki adam çok fazla para kazanıyor. Bakın arkadaşlar, şuna bakın. Günde 15-20 tane müşterisi var arkadaşlar. Çok iyi para kazanıyor. Bu da çok iyi para kazanıyor arkadaşlar. Bu da arkadaşlar dileniyor. Bakalım ben. Abi ne yapıyorsun ya? Kolay gelsin Selami amca. Evladım sağ olasın, sağ olasın. Like atmak 1 TL, abone olmak 2 TL. Siz bunu bedava yapıyorsunuz ama bana destek oluyorsunuz. Benim gözlerim görmüyor. Ha arkadaşlar, oha lan abi sana bunları kim verdi? Yani birkaç tane zengin geldi. Bugünlük sadece paramız bu kadar. Abi sen bunlarla gözünü tekrardan yaptırırsın. 15 tane göz alırsın. Sen neden hala dinleniyorsun abi? Kalkıp gitsene yani. Kardeşim öyle deme, öyle deme. İş lazım, iş. Her neyse hadi bakalım, sen işlerine bak. Allah Allah arkadaşlar, herkes çok iyi para kazanıyor ya. Ulan ben de şimdi çok güzel ürünler satacağım. Şöyle arkadaşlar şuraya bir tane zırh standı koydum. Ondan sonra şuraya da bir tane koydum. Evet şöyle arkadaşlar ne yazalım? 15 TL yazalım. 15 TL yazalım arkadaşlar bu elbiseye. Ondan sonra şuraya da arkadaşlar 20 TL yazalım. Çünkü bir tane ürün satarsak arkadaşlar neredeyse geleceğiz arkadaşlar, kazanacağız. Şimdi şuraya da hemen bir resim asalım arkadaşlar. Şöyle hoş geldiniz tabelası asmak istiyorum. Şöyle hop tamamdır. Arkadaşlar şuraya da bir tane hoş geldiniz tabelası açtım. Şöyle hop tamamdır. Hop ne yaptım lan ben? Bir dakika. Şöyle hop şöyle yapalım, tamamdır. Şu taraftan o zaman biraz kayalım. Yok olmadı. Oğlum ne oluyor lan buna? <laughs> Şöyle olsun. Tamamdır arkadaşlar, güzel oldu ya. Bir tane hoş geldin tabelası yazdım. Şimdi gideyim arkadaşlar evdeki malzemelerimi falan satmaya başlayayım. Benim kullanmadığım elbiseler falan vardı şurada. Şunları bir alayım arkadaşlar. Şunları satacağım ben. Şimdi gel bakalım arkadaşlar, şimdi şöyle bir tane satalım mesela. Şunu koydum arkadaşlar. Bunu zaten kullanmıyorum. Ondan sonra şunu da satalım bakalım. Bunu da kullanmıyorum. Başka da yok arkadaşlar. Gel vatandaş gel yazalım şurayı da. Gel vatandaş, vatandaş gel. Şöyle arkadaşlar şuraya yazdık. Bedava, neredeyse bedava. Neredeyse bedava ürünler. Bedava ürünler. Şöyle yazalım arkadaşlar. Tamam değer güzel. Arkadaşlar yazdık. Neden müşteri gelmiyor? Gel lan gel. Müşteri gelsene lan. Arkadaşlar müşteri yok harbiden. Bir dakika. Şuralarda çit mit koysaydık keşke de. Kalmadı malzeme. Oğlum niye kimse gelmiyor lan? Dükkanı yaptık arkadaşlar, kimse gelmiyor. Ne yapsak ki? Lan arkadaşlar vallahi harbiden kimse gelmiyor. Şu adamın nasıl o kadar müşterisi var ya? Buradan kimse bile geçmiyor. Neyse geçene kadar arkadaşlar bekleyelim. Ama akşam olacak arkadaşlar, böyle olmaz ya. Bir dakika bir dakika arkadaşlar, dedemin verdiği notu okumaktan başka hiçbir şeye ihtiyacım yok arkadaşlar. Durun bakalım. Define avına çıkıyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar?
Çünkü bugün define avına çıkıyoruz. Şöyle alalım bakalım. Arkadaşlar bugün ev borcu gelecek, ödemem lazım. Yarına kadar ödemem lazım. Şimdi dedem ne yazmış arkadaşlar, bir daha okuyalım. Kaan'cığım merhaba, ben senin dedenim. Eğer bu parayı zor gününde olursa kullanırsın. 5 TL'den bahsediyor arkadaşlar. Ama 5 TL çok şey değil. Çok zor durumdaysan bu pusulayı da kullanabilirsin. Seni güzel bir yere getirecek. Tamam arkadaşlar. Bu notta bizi pusulayı takip etmemizi yönlendiriyor. Pusula da şu karşısını mı gösteriyor? Bakalım be. Arkadaşlar galiba uzun da gidebiliriz. Elbiselerimizi falan da aldım. Savaşabiliriz. Şöyle hop tamamdır. Güzel. Hadi bakalım arkadaşlar ilerleyelim. Aha dur. Şu tarafı mı gösteriyor? Arkadaşlar aha burada pusula biraz şaştı. Burada biraz, evet burada pusula biraz şaşıyor. Şu tarafı mı gösteriyor? Aynen. Bir dakika. Geriyi gösteriyor. Bu tarafları gösteriyor. Oo arkadaşlar gizli bir tane geçit bulduk. Durun bakalım. Dur. Arkadaşlar tamam, pusulayı buraya gösteriyor. Anladık biz. Şöyle alalım bakalım. 45 TL daha bulmamız lazım arkadaşlar. Sadece 45 TL için geldim. Amacımız rahatsızlık değil arkadaşlar. Şöyle bakalım. Golemin geçidine hoş geldin demiş. Abi bu ne, iskeletler mi iskeletler var arkadaşlar, korkmaya başladım. Acaba 45 TL için <laughs> değmez mi diyorum da. Yok, gireceğim. Arkadaşlar yoksa evimi alacaklar. O evi vermek istemiyorum. Golemin geçidine hoş geldin. Hoş bulduk abi. Şöyle bir geçelim bakalım. Arkadaşlar bakalım be. Bir şey var mı? Şifre sağdaki ve soldaki odanın odada saklı. Bu kapıyı bulmak. Arkadaşlar tamam, bu kapının şifresini bulmak için şuradaki ve şuradaki odaya gireceğiz. Oğlum çok heyecanlandım lan, okuyamıyorum bile. Arkadaşlar o zaman ilk başta şuraya giriyoruz. Evet, buradan bir şifre bulmamız lazım. Bakalım be arkadaşlar, şifre nerede? Şifre nerede? Bakalım be. Hop, ben şifreyi direkt bulurum arkadaşlar. Direkt bulurum. Şöyle hop tamamdır. Bir dakika arkadaşlar, şifremiz nerede? Şifremiz nerede? Şifre nerede lan? Arkadaşlar şifreyi harbiden bulamadık. Tamamdır. Abi harbiden şifre yok bu arada. Bakalım be abi, dikkatlice bakmıyor muyuz acaba? Lan nerede bu arkadaşlar? Vallahi bakıyoruz. Aa burada, evet arkadaşlar burada. Şifre 14. 14 bir dakika. Şöyle 14'ü bir yazalım arkadaşlar ama devamı da olacaktır. Çünkü şifre iki tane kapıda arkadaşlar. Durun, burada biri var. Abi ben 2 saniye izninizle geçeyim diyecektim de. Sen ne vuruyorsun? Sen ne vuruyorsun? Bak bu adam vurdu mu? Bu adam, Allah, bu adam da vuruyor. Şöyle arkadaşlar şunu da bir gebertelim bakalım. Gelin lan siz de. Hop tamamdır. Gel gel gel. Arkadaşlar şöyle tamamdır. Tamam. Hadi arkadaşlar bir dakika. Şöyle mermimizi dolduralım. Tamam. Hadi. Geberin bakalım. Geberin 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 geberin. Evet işte bu. Abi burada ne yapacağız? Aha dur lan. Gizli bir tane geçiş buldum. Kitap kalem 1455. Evet arkadaşlar. Şifre 1455. Ulan golemlerini arkadaşlar gizli geçişten bulduk. Galiba golem bulup satacağız arkadaşlar. Bilmiyorum. 1455. Videoyu sonuna kadar izleyin. Şöyle tamam. Güzel. Bunları da geberttik. Gelin bakalım siz de. Siz de ölün.
Sen de öl bakayım. Sen Allah mermi bitti. Heh tamam. Arkadaşlar şöyle gizli gizli geçtik. Bura lan. Burada bir tane sandık var. Dur bakayım. Onu alabilir. Aa, kapıymış bu. Tamam açtık. Ne diyor? Aa arkadaşlar meşe tahtası. Ve golemleri bulduk. Evet arkadaşlar pazarımda golemler satabilirim. Çünkü insanlar en fazla golem satın alıyor. Durun bakalım arkadaşlar, dur bakalım. Bir tane golemi arkadaşlar 64 elmas yapacağım. Çünkü golem çok nadir bulunan bir şey. Dur oğlum, bulduk bulduk bulduk. Pazarda satacağımız şeyi bulduk arkadaşlar. O da golem. Durun bakalım, golemleri bir koyalım arkadaşlar. Golemleri kimse de çalamaz arkadaşlar. Şöyle hop tamam, zaten golem koymak için var. Hop şöyle, oo bir tanesi burada. Tamam, hepsi arkadaşlar 64 elmas. Oo bu altınlı. Bak bunu pahalıya satarım. Bedrock kırılmıyor. Arkadaşlar çok güzel. Dedemin arkadaşlar bana bıraktığı şeye bakın. Şöyle hop şundan da bir tane satarız. Aa bak kızlı. Şuraya da bir tane bıraktık. Ve şuraya da bir tane bıraktık. Evet arkadaşlar pazarımız açık yani. Bunlar arkadaşlar beni de takip ediyor mesela. Şöyle bir tane vereyim. Şöyle gel bakayım oğlum. Takip et. Evet arkadaşlar takip ediyor. Gayet iyi arkadaşlar. Bunları bir tanesini satacağım ve 64 elmasa falan da satabilirim. Neyse arkadaşlar o zaman bu videomuzu burada sona gelelim. Sağda bir tane video var. Solda kanalımız var. Sağdaki videomuzu izlemeyi unutmayın. Soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdaki videoyu izleyin ve soldan da kanalımıza abone olun. Size seviyoruz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay.